Nerede o? Patronunuz olacak adam nerede?
Nusret Bey, hoş geldiniz.
Mehmet burada mı?
Ee...
Buradayım. Çıkın dışarı. Hadi, hepiniz.
Hadi, hadi, duydunuz. Dışarı,
Dışarı dedim. Hadi.
Nişan günümüze Leyla'yı çağırmışsın. Bunun manası ne? Neyin peşindesin? Haysiyetli bir adam bunu yapar mı? Umarım oyun bitmiş derken kastettiğim bu muydu?
Ben onu genel manada söyledim. Sabrımı taşırıyorsun Nusret.
Birbirini seven iki insan arasına neden giriyorsun?
Birbirini seven iki insanın arasına kimse giremez. Gözlerin kör olmuş senin. Ne yaptığının farkında değilsin.
Leyla'nın aklını karıştırmaya çalışıyorsun. Bu yaptığın beyefendiliğe sığar mı?
Bu açık bir savaş. Savaşta beyefendilik kuralları geçerli değildir.
O zaman, o zaman benden de bundan sonra beyefendilik bekleme. Kendini kolla Mehmet. Kendini kolla!
Elinden geleni ardına koyma.
He?
Öğretmen hanım, çok üzüldüm arkadaşına. Herkes onu konuşuyor.
Kimi?
Hakimin kızını. Bir sefer yan yana görmüştüm Nusret Bey'le. Pek de bir yakıştırmıştım. Ayrılmazlar inşallah bu sebepten ötürü.
Dediklerinden hiçbir şey anlamadım Bekir Efendi. Niye ayrılsınlar durup dururken?
Haberiniz yok mu?
Hı hı.
Leyla Hanım nişan sırasında ortadan kaybolmuş.
Nereden biliyorsun sen bunu?
Gazetede yazıyordu, görmediniz mi? O sıraları getiren uzun boylu adam vardı ya, onunla buluşmaya gitmiş meğer.
Mehmet'le mi?
Mehmet miydi onun adı? Hani fabrikası olan.
Hı hı.
Gençlik işte. Ne diyeceksin? Deli akıyor kan, deli.
Bu rezalet de ne?
Mümtaz Bey, bir şey mi oldu?
Doğru mu bu yazılanlar? Sana soruyorum Leyla, doğru mu bunlar?
Böyle bir şeye nasıl inanırsınız Mümtaz Bey? Tabii ki yalan, iftira. Nişan günü hep yan yanaydık. Evden adımını atmadı kızcağız. Zaten onca hazırlığın içinde nereye gidebilir ki? Giyinmesi, saçını yapması saatler sürdü.
Yalan söylemiyorsun değil mi Nigar Hanım?
İki gözüm önüme aksın ki.
Kim attı o zaman bu iftirayı? Niye?
Niye olacak? Nusret Bey evladımı karalamak için. Siyasete atıldı ya.
Leyla böyle bir şey yapmadı, yemin ederim Mümtaz Bey. Öyle bir şey yapsa sizden önce ben veririm cezasını. Yalan yere yemin ettim senin yüzünden.
Böyle olacağını bilemedim.
Bunu baban için yaptım. Onu üzmemek için. Aşk insanın gözünü karartır. İnsanı bile bile yanlışa sokar. Aklını başına topla Leyla. O adam Mehmet. Sana sadece acı verir.
Umarım beni buraya çağırırken duygularımı da hesaba katmışsındır.
Kattım tabii ki. Tam tahmin ettiğim gibi. Yanılmamışım.
Ne demek istiyorsun?
Buraya kadar geldiğine göre.
Ne var bunda?
Bir gelin nişanını bırakacak, başka biriyle buluşmaya gidecek. Sence neden olabilir?
Meraktan olamaz mı? Ne söyleyeceğini merak ettim. Hepsi bu.
Oyunu bırak Leyla. Buraya benim için geldin.
Sen kendini fazla önemsiyorsun.
Bence sen kendini fazla koruyorsun.
Yok öyle bir şey.